Beni dün akşam arkadaşlar aradı. Akşam üzerine bizim bir bisikletçi abiyle tur yapacaklarmış sanırım. Ben de durumu tam olarak bilmiyorum, işte nerelere gidecekler anlattılar da sanırım tahmin ettiğim yer olabilir. Biz Sabuncubeli'nden tam tersi onun inişini yapmıştık. Bu sefer tırmanacakmışız. Bayağı zorlu bir tur olacağa benziyor. O zaman şimdi giyinelim. Ama tırmanış varsa tight da giyilmesi gerekiyor anlamına geliyor. Şimdi hemen giymeye başlıyorum.
Let me introduce myself. And watching you. At night, I think of you. I want to be your lady, baby. If your game is on, give me a call, boo. If your loving strong, I give my all to you. At night, I think of you. I want to be your lady, baby. If your game is on, give me a call, boo. If your loving strong, I give my all to you. Every day I pray my heart can win. Every night I pray I can call you my man. Yeah, yeah, yeah. I need you. I want you to have you, hold you, squeeze you. So I'm going out every weekend just to see my boo again. At night, I think of you. I want to be your lady, baby. If your game is on, give me a call, boo. If your loving strong, I give my all to you. At night, I think of you. I want to be.
Evet, şimdi hazırlandık arkadaşlar. Yine full takım. Ben bisiklet hazırlan her zaman full takım binerim. İbrahim'le birlikte buluşmaya gidiyorum. Şelale Plaza'nın orada buluşacakmışız sanırım. Siz Şelale Plaza neresi bilmiyorsunuz. Gidince görürsünüz. Hadi bakalım. Orada görüşürüz. Uzun zamandır bisikletin üstünde tepinmiyordum. O yüzden böyle bisiklete bir alışamadım. Tuhaf geldi üstüne oturunca. Sanki boyum mu uzamış, ne olmuş? Küçük hissettim yani bisiklet altımda. İdare etsin şu bisiklet de. İleriki zamanlarda olmadı satalım. Bir 29 inç büyük kadrolu bir bisiklet alalım ya. Şimdi Şelale Plaza arkadaşlar, karşıdan kim geliyor? Kel geliyor. Karşıdan kel geldi. <laughs> Ne haber? Seni videoya çekiyorum.
Çekiyor mu?
<laughs> Çekiyorum tabii. Arkadaşlar şimdi tırmanışa çıktık. Daha yeni tırmanmaya başladık. Ama benim kondisyonum bayağı da bilmediğim için sıfır kalmış. Önde İbrahim'le Ali abi gözüküyor şurada. Onlar bayağı gitti. Yetişmem lazım. Antrenmanlara işte sürekli devam etmenin yararı. Kondisyon düşüklüğü bu şekilde yaşayabiliyorsunuz. Bacaklarım şu an yanıyor ama pes etme yok, yok devam. Ondan sonra kondisyonum tekrar bu son tur sonrasında yenilenebilir inşallah. Arkamda arabalar geçiyor. Yol verelim arabalara. Şu an bu yol böyle çıkacak, devam edecek sürekli yokuşla. Sabuncu çıkacağız. Sonra aşağı Sabuncu'dan ineceğiz. Normal otoyoldan. Şu AliExpress linkleri hakkında konuşacağım. Bana aldığınız şeylerin linkini atar mısınız diyorsunuz. Benim aldığım malzemeler çok eski arkadaşlar. Onların linkleri durmuyor. Satılıp bitmiş malzemeler. Siz aynı şekilde AliExpress'ten bakıp o malzemeleri alabilirsiniz. Konuşacak halim kalmadı. Ben devam ediyorum.
Aynen öyle abi. En son sizle geldim. Böyle bir tura. Sonra birileriyle gittim, sonra yine buraya geldim. Abi İdman parkuru burası.
Burası manyak bir yer ya.
Aynen öyle.
Ama yeni bir yerler gördüm. Bu baktım yok, hiç trafik falan oldu orada.
Abi zaman
Kondisyon kötü ama şöyle bir şey var. Böyle pes etmeden tırmanmaya devam edince bacaklardaki yanma devam etmesi, yani bacaklardaki yanma azalıyor gittikçe. İbo bana diyordu kondisyonum yok. Kondisyonu varmış çocuğun. Tırmanıyor.
Biraz okuldan konuşalım. Böyle kulüpten uzak kalınca canım sıkılıyor. Okul başladı arkadaşlar. 3 hafta oldu başlayalı. Valla videolarım biraz düzeni kaydı. Fark etmişsinizdir. Ayarlayamadım onları düzgün şekilde. Kış geliyor şimdi. Hatta sonbahardayız. Böyle kış turları çok fazla olmayacaktır. Genelde ben size anı ya da böyle bilgiler anlatmaya çalışacağım kışın. Belki her hafta video atamayabilirim. Çünkü kış sezonunda sürekli evde video çekersem bu sefer önümüzdeki yaz evde çekecek video kalmaz. Anladınız beni yani. Daha çok sizin sorularınıza yönelik videolar çekmeyi düşünüyorum. Ya da şehir içi videolar çekebilirim. Çünkü kışın şöyle bir sorun oluyor. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Ceketinizi, termal kıyafetlerinizi giyersiniz. Ama şu an bile benim boğazım yanıyor. Yani tahriş oluyor boğazınız. Kondisyonsuzluktan oluyor sanırım bu da. Bir de arkadaşlar kanıyor. Şu an bir kan tadı geliyor ağzıma. Benim en son Mostem'de, yani okuduğum lisede olan bisiklet yarışımın ikisinde de bu olay olmuştu. Çok zorlamaktan dolayı oluyor. Bu olaylardan dolayı kışın pek süremeyebiliriz. Ya da şey yaparız. Arabayla Decathlon'a gideriz. Decathlon'la video çekeriz. Dolaşırız bu şekilde. Oh. Yani sohbetler yapmaya çalışırız. Bisiklet sohbetleri. Eğlenceli bir şeyler yaparız kışın. Siz zaten bu videonun altına yorumlarınızı bırakacaksınız. Bu arada 5000 abone olduk mu arkadaşlar, bir çekiliş yapacağım. Çekilişte neler vereceğim sürpriz olacak. 3 tane hediye vereceğim. Belki 4 de olabilir bu.
Çekiyor mu?
Çekiyorum, anlatıyorum bir şeyler.
Haydi Burak, haydi yüksel. Haydi.
Bu yol güzel.
Haydi bastır, haydi bastır şimdi.
Haydi bastır.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Canlı yayına gireyim ben hemen Facebook'tan.
Oh. Neye?
Canlı yayına.
Olur.
Yap abi ya.
Burak Çatılkaş
Really, nigga?
<laughs> Çatık kaş.
ve İbrahim Kalkan rampalara sarmış durumdayız. Evet arkadaşlar, başlıyoruz, devam.
YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. <laughs> Ben böyle yine arkada kaldım. Hava kararmaya başladı. Sabuncu'ya kadar yetişemeyeceğiz sanırım. Şeyden, şu yukarıdaki kayalıklardan aşağı sallanacağız. Ama rota çok güzel, zevkli oldu. Hava kararmadan o sarı kayalıklara karşıdaki yetişmemiz lazım.
6 kilometre hızla tırmanıyorum. Zincirimin yağı dandik olduğu için habire gıcırdıyor. Fış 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 ötüyor. O ibolar uçtu. Şuradan sonra sanırım hafif bir iniş var. Oh, çok. Allah. Oh. Ben var ya 3-4 aydır sağlam bir yola gitmedim. Buraya çıkmam bile mucize. Sıfır antrenmanla. Ha bir de şunu söyleyeceğim. Daha demin konuştuk da Ali abilerle, İbo'yla fitness'ın kondisyonla hiçbir ilgisi yok. İsterseniz 200 kilo squat yapın. Buraya bisikletle gelip de çıkamazsınız. Bir kondisyonla güç ayrı şeyler. Kondisyon dayanıklılıktır. Güç de sizin daha fazla ağırlık kaldırmanızı sağlar. Bu yollar dayanıklılık istiyor. Şöyle bir şey var. Sürekli kardiyo yaparsınız, yani bisiklet ve koşu gibi. Fitness olduğu yerde sayar. Beslenmenizi iyi ama yapmanız sürece tabii bu geçerli. Ben hem fitness yaptığım için hem bisiklet sürdüğüm için bisikleti yani kardiyoyu az tutuyorum. Daha çok kas kütlesi arttırmak için. Çünkü şöyle ben yaklaşık kaç yıl 3-4 yıl oldu sanırım benim bisiklete başlayalı. 4 yıl önce arkadaşlar aşırı zayıftım. Fotoğraflarımı bulabilirsem öncesi ve sonrası diye karşılaştırma yaparım. 10 aydır fitness'a gidiyorum. Daha iyi yani 10 ay sonunda daha yeni toparlamaya başladım. Ondan böyle yorucu turları çok fazla yapmıyorum.
Ben şeyden köyü geçtikten sonra bekledim.
Ha biz buradan çıkmıştık, evet.
Bence de o geçtik muhabbeti iyi oldu ya.
Bayağı karanlık olacaktı ya.
Karanlığa kalıyoruz.
Ali abi çıka çıka inişleri de geliştirdim ha.
He?
Çıka çıka inişleri geliştirdim.
Evet, her çıkışın bir inişi var ya.
O neydi ya? <laughs> Korktum. Tamam.
Bayağı iyi bak işte zevk böyle ya. Kollarım ağrıdı. Abi nasıl titriyor? Harika. Abi harika ya. Salıyorsun böyle gidiyor. Oo.
Yavaş yavaş.
Allah. Çok titriyor ya. Buraya çift pistonlu fren lazım abi böyle inmek için. Downhill'cı gibi inmek için. Gece gece böyle inişleri hem ciddi ilk defa yapıyorum. Abi tek parmakla sıkabileceğim bir fren lazım buraya. Tek parmakla sıkabileceğim bir fren lazım. Çift pistonlu. Deli gibi iniyoruz abi, şuna baksana. Oo, bisiklet yalnız çok titriyor. Kollarım gitti, bacaklarım gitti. Tutunmakta zorlanıyorum. Harika ya. Bunun tadı farklı bir şey ya. Ciddi çok güzel abi ya. Bilmiyorum Sony Action'ken bu havada nasıl çekiyor ama karşıdan araba geliyor sanırım. Buradan Sabuncubeli'nin olduğu taraflara inecektik. Arkadan İbo geliyor. He arkadaşlar bu arada AliExpress'ten yeni sipariş ettiğim. Tamam, mikrofon geldi.
Burası.
Mikrofonu ben böyle hani oyuncu mouse'larının kablosu oluyor yani. Kırılmaz kablo. Öyle sipariş etmiştim. Adam gitmiş bana şu anki mikrofonum ne oldu gibi dandirikten kablolu göndermiş. Adama işte dedim böyle böyle bir şeyler demiş bana. Zaten ucuzdu. Yani 1 dolardı da. Sonra dedim ulan çalışsın hadi. Eskiyince kadar kullanırız. Bir baktım aldığı ses kalitesi bok gibi. Bu mikrofonun şu an aldığı ses kalitesi daha iyi. Oo, geldik İzmir yoluna. Baksanıza harika. Her neyse yani şu an eski mikrofonu taktım. Bunun da bir kablosu ardı atılırım. Tek hoparlörden seslenecek. Şu an İzmir yoluna indik. Ve dondum ben. Çok iyi ya. Kamyonla aynı hızla gidiyoruz. Harika. Wow, uçuyorum. Rüzgarına girdim. Kamyonun rüzgarına girdim. Beni çekiyor.
Bağıramıyorum da sesim kısıldı. Takip mesafesini iyi ayarlamak lazım. Ellerim ağrıdı. 67 ile gidiyor. Şu an yaptığımız tırmanış vardı ya. Aşırı yordu. Doğru söylemek gerekiyorsa bayağı yoruldum. Boğazlarım falan ağrıdı. Ama inişe geçtikten sonra harikaydı ve İbo beni geçti. Şöyle eğilirsem İbo beni çekiyor şu an. Gaza basmadan İbo'ya geçeyim mi? Bakın yaklaştım. Hop. Arkadaşlar ellerim bir ağrıdı, bir ağrıdı. Anlatamıyorum şu an size. Bu kadronun boyunla ilgili bir şey. Bisiklet alırken boyutlarınıza uygun bir bisiklet almanız önemli arkadaşlar. Sonra tırmanışta olsun, inişte olsun sıkıntılar çekiyorsunuz. Bu arada frenlerimin hidrolik yağı biraz eksik. Onu doldurunca daha iyi iniş performansı sergileyeceğim diye düşünüyorum. Çünkü geride tutuyor frenler. Şöyle sadece bisiklete takılı kalmayayım diyorum. Değişik vloglarda çekeyim diyorum da. Yeni size daha önce de söylediğim gibi ekipmanlar almam gerekiyor. Hep bunlar maliyet. Bunlar ileriki zamanlarda gelişecek ama şu anki ekipmanlarla yapabildiğim en iyi videoları yapmaya çalışıyorum. Şimdi bu videoları çekmek için de arkadaşlar mesela bugünkü yaptığımız turda böyle sürekli molalar vermemiz gerekiyor. İşte o ekipmanı çıkar, mesela aksiyon kamerasının öbür şeyini, aparatını tak, etrafı çek, geçtiğiniz çevreyi falan. Bunlar için hiç zaman kalmıyor. Bunlar böyle mesela bir saatlik tırmandığımız yolu video çektiğimiz zaman 3 saat sürüyor yol. Yani zaman isteyen işler. Ondan dolayı kaliteli içerik çıkartmak için uzun sürede mesela dağa tırmanmamız gerekiyor. 3 saat yapmamız gerekiyor. 1 saatte tırmandığımız yere 3 saat tırmanmamız gerekiyor. Çünkü sürekli kameranın aparatlarını değiştirmemiz gerekiyor. Bunlar böyle. Şimdi Anima Otel'in olduğu tarafta bir çay içeceğiz. Çay içtikten sonra da turumuz bitti. Evlere dağılacağız. Arkadaşlarım da tek tek Instagram hesabını zaten videonun üstünde gösteririm. İsterseniz ekleyip profillerine bakabilirsiniz.
Şimdi burada Ali abinin bisikleti var. Bu toplama bisiklet. Ali abininki. Bu benimki.
Anladı beni.
Bu da İbo. Şimdi eve geldim. Oh! Bayağı bir yoruldum. Şimdi burnum da akmaya başladı. Hava çünkü serinlemişti inmeye başlayınca. Ondan sonra şimdi bir hasta olmayayım diye bir sıcak bir duşa gireceğim. Ondan sonra kaybettiğim kaloriyi geri almam lazım. Spor yaptığım için, fitness yaptığım için güzelce besleneceğim. Ondan sonra videoyu editleme işi var. Videoyu editleyeceğim. Neyse. Hadi bakalım. Bu haftalık vlogumuz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoları arkadaşlar sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.